Merhaba dostlar. Bir kere daha ağır bir dönemden geçiyoruz. Kendimizi güvensiz, tedirgin, hırpalanmış hissettiğimiz bu dönemleri son yıllarda çok yaşadık. Bu dönemlerde hepimiz biraz daha yalnızlaşıyoruz. Kimimiz yalnız kalmak istiyor, içimize dönüyor. Kimimiz yalnız bırakılmış hissediyoruz. Bu videoyu bir sohbet, bir dertleşme çabası olarak düşünün. Emin olun ben de, bizler de sizden farklı değiliz. Duygularımızı paylaşacak, birlikte bir yol aradığımız insanlara çok ihtiyaç duyuyoruz. Ben belki şimdi tek taraflı konuşacağım ama sizden gelecek mesajları, düşüncelerinizi de emin olun okuyacağım. Yalnız ben değil, pek çok yurttaşımız okuyacak. Birlikte düşüneceğiz. Birbirimizi yalnız bırakmama çabası olarak da düşünebilirsiniz. Yalnız kalmak isteyenlere, kabuğuna çekilmek isteyenlere karşı da hep birlikte bir sorumluluğumuz var. En azından burada olduğumuzu bilsinler. İstedikleri an yanlarında olduğumuzu, olacağımızı hissetsinler. Her gün, her ay daha da yoksullaşıyoruz. Bence daha da önemlisi yoksullaşıyoruz. Gelecek hayallerimizden, yapabileceğimizi bildiğimiz şeylerden yoksun bırakılıyoruz. Kalbi bu ülke için, bu halk için atan binlerce, on binlerce insandan koparılıyoruz. Birçoğumuzun eşi, dostu, çocuğu, arkadaşı bir an önce bu karabasandan kurtulup fırsat bulursa yurt dışına gitmek istiyor. Belki birçoğu gitti bile. Sevdiğimiz, sesini sözünü duymak istediğimiz gazeteciler, siyasetçiler, düşünce insanlarını her an kaybedebilirmişiz gibi geliyor. Silivri şakaları herhalde sadece beni rahatsız etmiyor. Televizyonda, YouTube'da ne güzel şeyler anlatıyor, ne önemli şeylere değiniyor diye düşündüğümüz herkes için başına bir şey gelmese bari diye düşünüp durmuyor musunuz? Son 1-2 ayda bu iktidar kayyumlar, tutuklamalar, tehditlerle hepimizi susturmaya çalışıyor. Bolu'da 79 canımız hayatını kaybetti. Daha birkaç ay önce bebeklerimizi katleden bir çetenin dehşetiyle karşılaşmıştık. Bunları yapanlar, bunların sorumluları elini kolunu sallaya sallaya dolaşırken gazetecilerin hapiste olması, can vekilimizin tutsak ediliyor olması hepimizin onuruna dokunmuyor mu? Bakın daha dün Mustafa Kemal'in askerleri izlediği için 5 genç teğmen ordudan atıldı. Recep Tayyip Erdoğan'ın askerleri izleselerdi ordudan atılırlar mıydı? Bu soru herhalde sadece benim aklıma gelmiyor. Bence kilit noktası tam da bu dövüş. Bu düzen Recep Tayyip Erdoğan'ın askeri izlemeyen herkesi tehdit ediyor. CHP'den DEM'e, Türkiye İşçi Partisi'ne, gazetecilerden teğmenlere kadar hepimizin tehdit edilmesinin, kimimizin hapiste olmasının tek bir nedeni var. Ya Recep Tayyip Erdoğan askeri izleyeceğiz ya susacağız. Soruyorum. Halkın yarısından fazlasını tehdit eden adama bir ülkenin lideri denilebilir mi? Halkın yarısından fazlasının oyunu alınca başkan olabilirsin. Ama yarısından fazlasını düşman ilan ediyorsa artık o ülke için bir tehlikesin demektir. O yüzden ona lider değil, halk düşmanı diyoruz.
Sevgili dostlar, geçen aylarda Polonez işçileri sendikada oldukları için işten atılan arkadaşlarını satmadılar. Birlikte direnip kazandılar. Sendikalı işçiler hangi gerekçeyle işten atılmışını hatırlıyor musunuz? Ahlaka aykırı davranış diyor. Üstüne polis amiri eğer direnirseniz çocukların iş bulamaz dedi. İnsanların onurlarıyla oynayarak onları tehdit etti. Ama cevaplarını aldılar. Metal işçilerinin grevini milli güvenliği tehdit diye yasaklamaya kalktılar. Yine işçilerin onuruyla oynamaya kalktılar. Birleşik Metal İş Sendikası ve direnişçi işçiler ısrar etti, kazandı. Dün milletvekillerimiz, partili arkadaşlarımız, yönetici yoldaşlarımız Çağlayan Adliyesi'ndeydi. Uyduruk gerekçelerle halkın seçtiği belediye başkanını tehdit ediyorlar. İstanbul halkının onuruyla oynamaya devam ediyorlar. Dün arkadaşlarımız on binlerce İstanbul'uyla beraber barikatları yıkıp açtı. Ben bunların hepsini Recep Tayyip Erdoğan'ın askeri değiliz diyen insanların haykırışı olarak görüyorum. İnsanlar ben buradayım diyor. Bu sohbetleri yaparız. Birbirimizi dinleriz, derdimizi paylaşırız. Ama galiba en önemlisi ben buradayım demek. Beni teslim alamadınız demek. Bolu'dan sonra parti binalarımıza beyaz çarşaflar astık. Bir baktık pek çok evde çarşaflar asılmış. Buna devam edelim sevgili dostlar. Biz buradayız diyelim. Recep Tayyip Erdoğan'ın askeri olmayacağız diyelim. Emin olun silmezsek, çekinmezsek halkla kavga edemezler. Yeter ki burada olduğumuzu hem kendimize hem sarayında oturana gösterelim. Geçenlerde okuduğum Oğuz Atay Demiryolu Hikayecileri öyküsünün sonunda şöyle diyordu. Ben buradayım sevgili okuyucum. Sen neredesin acaba? Biz de buradayız sevgili dostlar. Size de neredesiniz diye sormuyorum. Burada olduğunuzu biliyorum. Kimseyi yalnız bırakmıyoruz. Birlikte buradayız.